Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. Bugün yine evrenin gizemlerinden birini ele alacağız. Galaksileri kendine doğru çeken madde nerede ve doğası ne? Nedir bu büyük çekici? Birlikte bakalım. Kendini eliptik galaksilerle ilgili daha fazlasını keşfetmeye adamış, bilinen teorileri kenara bırakan yedi astronom, yedi samuray olarak ün saldılar. bin dokuz yüz seksen yılında dünyanın farklı yerlerinden bir araya gelen ekibin başını Sandra Faber çekiyordu. Takımın diğer astronomları Alan Dressler, Roberto Terlevich, Donald Lyden Bell, Gary Wagner, David Bernstein ve Roger Davies'di. Görevleri ise dünyanın en büyük ve en gelişmiş teleskoplarından birinin verileriyle çalışmaktı. Ekip önceki yirmi yıllık periyotta gerçekleşen bazı önemli keşifler sonrası bir araya geldi. Bu keşiflerden biri bin dokuz yüz altmış beş yılında Bell Telefon Laboratuvarı'nda araştırmacı olan Arno Penzias ve Robert Wilson'ın kendi yaptıkları radyo alıcısında düzenli gürültüler tespit ettiğinde ortaya çıktı. Princeton Üniversitesi'ndeki bir ekip bu gürültünün büyük patlamadan kalan ışımı olan kozmik mikrodalga arka plan ışınımı olduğunu duyurdu. Bu başlı başına muhteşem bir keşif değilmiş gibi bir de bu ışınımın detaylı haritalandırması bin dokuz yüz yetmişlerde başka bir keşfi ortaya koydu. Astronomlar evrenin on üç virgül sekiz milyar yıl önce bir tekillikten oluşup bugüne kadar genişlediğini hali hazırda biliyordu. Ancak kozmik mikrodalga arka plan ışınımı Samanyolu'nun bir tarafında diğer tarafına kıyasla daha sıcaktı ve bu çok önemli bir tespit olarak ortaya çıktı. Bu sıcaklık farkı sadece Samanyolu'nun ışınıma göre altı yüz kilometre bölü saniye hızla hareket ettiğini göstermiyor. Aynı zamanda bu hareketin simetrik olmadığını da ortaya koyuyor. Samanyolu civarındaki galaksilerin aynı olmayan hızı, belirli bir bölgede yığılmış bir maddenin güçlü bir çekim kuvveti ortaya koyduğunu gösteriyordu. Yedi samuray tarafından bu keşfin yapılmasından bu yana bilim insanları bunun ne olabileceği ve neden Samanyolu'nun Erboğa ve Su Yılanı doğrultusundaki iki yüz elli milyon ışık yılı uzaklıktaki bu noktaya doğru çekiliyor olabileceğini araştırıyorlar. Bu kütle çekimsel anormalliğin kaynağının Güneş'in katrilyon katı kütleye sahip bir galaksi kümesi olabileceği öngörülüyor. Ancak şu ana kadar böyle bir küme tespit edilemedi. Carnegie Bilimler Enstitüsü'nde astronom olan Dressler bu meselenin derinlerine kadar inmek istiyor. Orijinal keşfi yapan kişilerden biri olarak günümüzde buna dair kanıtları bulmaya çalışan bilim insanlarından biri. Astronomlar sıcaklık farkının ne kadar olduğunu hassas bir şekilde biliyor. bin dokuz yüz seksenlerde dünyanın dört bir yanından gözlemler alıyor ve eliptik galaksilerin yapısını ve ne zaman oluştuklarını anlamaya çalışıyorlardı. Gözlemlerini evrenin genişlediği ve galaksilerin bizden uzaklaştığı bilgisine sahip bir şekilde yürütüyorlardı.
Bir galaksinin hızını ölçerek bizden ne kadar uzakta olduğunu anlayabiliyorlardı. Ekip eliptik galaksilere olan mesafeyi bulabilmek için farklı bir yöntem daha kullandı. Bu bilgi galaksilerin söz konusu ışınıma kıyasla hızını veriyordu ve bu ölçümleri yapmak Samanyolu ve civarındaki galaksilerin Güneş gökyüzünde belirli bir noktaya doğru hızla çekildiğini gösterdi. Genişleme uzaklığıyla genişlemeden bağımsız uzaklık arasındaki fark bize galaksilerin öz hızını veriyor. Dressler ve ekibi Samanyolu'nun ilerlediği doğrultudaki galaksilerin bir haritasını çıkarmaya başladı ve ortaya adeta galaksilerden oluşmuş bir galaksi gibi görünen süper küme çıktı. Bunun üzerine daha fazla çalıştıkça evrenin galaksi dağılımı açısından daha kümelenmiş bir şekilde olduğunu buldular. Dressler, evren her ne kadar eş dağılımlı olsa da içerisinde yığınlar bulunduğunu da biliyoruz diyor. bin dokuz yüz seksen yedideki bulgularını ortaya koydukları toplantıda bu çekimin nedeninin Büyük Çekici adını verdikleri bir kütle olduğunu söylemişti. Bu isim olduğu gibi kaldı. O dönemden beri astronomlar bunun tam olarak ne olabileceğini araştırdılar ve üç yıl içerisinde Dressler ve yedi Samuray'ın diğer üyeleri bu çekimden etkilenen yüz otuz dokuz galaksi olduğunu ortaya koydular. Buradaki en büyük zorluk bu kütlenin gözlemlenmesi kolay olmayan bir bölgede yer alması. Büyük Çekici gökyüzünün kaçınma bölgesi olarak adlandırılan bir kısmında yer alıyor. Bu bölge Samanyolu düzleminde bulunan yıldızlar ve yıldızlar arası tozun görsel bölgede çok uzağa görmemizi engellediği bir yer. Bu durum şimdiye kadarki verilerin civar galaksilerin hareketleriyle elde edildiğini gösteriyor. Ancak gelişen gözlem teknikleri bazı yeni olasılıkları da gündeme getirebilir. Dressler, bu bölgede en azından bir tane yoğun küme olduğu biliniyor. Cetvel kümesi açıklamasını yapıyor. Gerçekten de cetvel kümesi büyük çekicinin olması gereken yerin merkezinde keşfedildi ve civardaki galaksilerin ortaya doğru hareket ediyor olabileceği üzerine kanıtlar mevcut. Ancak yine de bu büyük resmi açıklamıyor. Diğer taraftan Başak adında bin üç yüz hatta belki iki bin galaksi içeren başka bir önemli küme mevcut. Bu küme Samanyolu ve Andromeda galaksilerinin içinde bulunduğu yerel grup gibi Başak Süperkümesi'nin bir parçası. Başak Süperkümesi bizi o yönde çekiyor olabilmek için doğru yönde ve galaksimizle ışınıma kıyasla bir hız kazandırıyor diyor Dressler. Bu süperkümenin dış kesimlerinde bulunuyoruz ve bizi merkezine doğru çektiği yönünde görüşler bulunuyor. Bu açıdan büyük çekici büyük bir süperküme olabilir. Hatta öyle olmaması daha garip olurdu. İlerleyen yıllarda büyük çekicinin ne olduğundan emin olmayanlar birçok tarama gözlem gerçekleştirdi ve daha uzakta bir küme, hatta belki bir süper küme bulmaya çalıştılar. Astronomların bu büyük çekimin etkisini açıklamak için süper küme arayışlarında oldukları çok açık. Süper kümelerin aynı merkeze doğru çekilen galaksilerden oluştuğu üzerine genel bir görüş birliği var.
Hatta bu açıdan Başak Süperkümesi bile tek başına değil. Başak Süperkümesi'nin de Laniakea Süperkümesi'nin bir parçası olduğu anlaşıldı. Dolayısıyla büyük çekici de birçok bilim insanı tarafından Laniakea'nın merkezinde olarak kabul ediliyor. Yani sonuç olarak Dressler ve ekibin tespit ettiği ışınım sinyallerinin Başak veya büyük çekici tarafından değil, daha uzakta ve daha büyük bir şeyden kaynaklanıyor olabileceği üzerine bir sonuç çıktı. Bu daha uzakta olan şeyin aslında bizi çektiği üzerine de bir teori ortaya çıkmış oldu. Hatta büyük çekici bile bu noktaya hareket ediyor. Bu teori iki bin yılı civarında ortaya çıktı ve mikrodalga ışınımında ortaya çıkan sonuçlarla çelişti. Ancak iki binlerin ortasına gelindiğinde daha detaylı çalışmalar yürütüldü. Parkes Radyo Teleskobu'na yeni bir alıcı yerleştirildi ve kaçınma bölgesinin ötesini gözlemlemek üzere ayarlandı. Parkes gökyüzü taraması gökyüzünü on üç kat daha hızlı bir şekilde taradı ve üçte biri daha önce görülmemiş olan yüzlerce galaksiyi gözlemledi. Buradaki galaksi yoğunluğu daha iyi bir şekilde tanımlanmaya başladı ancak büyük çekicinin kendisi hala gizemini koruyor. iki bin on yılında Dressler ortadaki gizemi çözmek ve yeni ipuçları bulmak için tekrar büyük çekici üzerine çalışmaya başladı. Galaksi uzaklıklarını tespit etmek için daha yeni bir teknik vardı ve galaksilerdeki en parlak yıldızları bu amaçla gözlemlemeye çalıştı. Parlaklıktaki değişimleri ise bin dokuz yüz seksenlerde ölçebildiklerinden çok daha iyi bir şekilde ölçebiliyorlardı. Dressler'ın düşüncesi gizli bir galaksi kümesinin bu çekimden sorumlu olduğu yönünde. Ohio Eyalet Üniversitesi'nden astrofizikçi Paul Sutter da Space nokta com'da galaksimizde dahil civar galaksilerin yerel grubun içine doğru çekildiğini yazdı. Yani aynı şekilde Başak Süperkümesi'ndeki cisimler de kendi merkezlerine doğru çekiliyor. Benzer bir şekilde Laniakea Süperkümesi de Norma kümesinin bulunduğu kendi merkezine doğru çekiliyor. Dahası iki bin on altı yılında Avustralyalı astronomlar her şeyin kaynağı olabilecek yüzlerce galaksi keşfettiler. Ancak daha yapılması gereken çok iş var. Birçok süper küme epeyce çok sayıda galaksi içeren kümeler barındırıyorlar. Ancak büyük çekici bu açıdan farklı duruyor. Büyük olasılıkla ortada bir kütle çekimi söz konusu. Büyük çekicide yeteri kadar çekim kuvveti oluşturabilecek galaksiler mevcut. Paradoksun bu haftalık sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, bir sonraki videodan ve daha birçok içerikten haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, bilimle kalın.